Enkatech, Enka Okulları'nın Kocaeli kampüsünde iki bin on altı yılında kurulmuştur. Kurulduğumuz günden beri çeşitli robotik yarışmalara katıldık ve çokça ödül aldık. Durmadan çalışmaya devam ediyoruz. Gelişen teknolojiyi takip ediyor ve teknolojik çalışmalarımızın yanında topluma da fayda sağlamak için çabalıyoruz. Enkatech bilinçli, çok yönlü ve başarılı bireyler yetiştirmeyi hedeflemiştir. Başarının önemli olduğunu bilmekle beraber takım olarak dünyaya bir iz bırakmanın, hayatlara dokunmanın daha da önemli olduğuna inanıyoruz. Bu nedenle kendimizi dünya standartlarında geliştirmeye çalışırken elimizden geldiğince çok insanı bizimle beraber ilerlemek için teşvik ediyoruz.
Uyuyan Güzel. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben anamın beşiğine tıngır mıngır sallar iken, çok uzak bir ülkede kral ve kraliçe varmış. Bir gün kral ve kraliçenin dünyalar tatlısı bir kızı doğmuş. Bir süre sonra kral ve kraliçe sevinçlerini paylaşmak için sarayda bir şenlik düzenlemeye karar vermişler. Düzenleyecekleri bu şenliğe ülkelerinde bulunan bütün periler ve bütün soyları saraya davet etmişler. Saraya davet edilmeyen tek kişi kötü niyetli bir periymiş. Şenliğe katılan periler prensese hediyelerini teker teker veriyorlarmış. Davete katılan son peri hediyesini takdim edeceği sırada şenliğe davet edilmediği için sinirlenen kötü niyetli peri birden ortaya çıkmış. Kötü niyetli peri prensesin yanına giderek on altı yaşına girdiği gün eline bir iğne batacak ve bir daha uyanmayacak demiş. Hediyesini vermeyen son peri bu laneti prensesin üzerinden kaldırmak istemiş. Ancak gücü kötü periler kadar iyi olmadığı için laneti biraz hafifleterek ileride bir gün uyanacağını söylemiş. Bunun üzerine kral ve kraliçe bu duruma çare bulamayınca ülkedeki tüm iğneleri toplatmış ve ülkede iğneyi yasaklamış. Aradan yıllar geçtikçe büyüyen ve güzeller güzeli bir genç kız olan prenses on altı yaşına geldiğinde odasındaki duvardan bir kapı belirivermiş. Daha önce hiç görmediği kadar parlak olan bu kapının büyüsüne kapılmış ve başına geleceklerden habersiz bir şekilde o kapıdan içeri girmiş. Kapıyı açınca kıvrıla kıvrıla yukarı, çık- yukarı çıkan bir merdivenle karşılaşmış. Merdivenin sonunda üzerinde altın bir anahtar bulunan kapıyla karşılaşmış. Kapıdan girdiğinde arkası kendisine dönük bir kadının dikiş diktiğini görmüş. Prenses adeta büyülenmiş. Dikiş makinesine doğru yürüyerek daha önce hiç görmediği iğneye elini uzatmış. Prenses eli iğneye değer değmez uyuyakalmış ve asla uyanmamış. O günden sonra Uyuyan Güzel efsanesi dilden dile dolaşmaya başlamış. Kral ve kraliçe ülkedeki bütün büyücüleri saraya çağırmışlar. Prensesi uyandıran kişiye ne isterlerse vereceklerini söylemişler. Büyücülerden biri eski bir kağıda büyüler yazmış ve o kağıdı çantasından çıkardığı testiye batırmış. Krala dönüp bu testideki su dünyadaki en eski su kaynağından geliyor. Bu kaynak uzun yıllar boyunca güçlü büyücülerin büyülerine eşlik etti. Sihirli gücü oldukça fazladır, dedi.
Ama büyü başarısız olmuş. Başka biri ise bu büyüyü bozmak için sihirli bir tılsım takması gerektiğini söylemiş. Boynundaki kolyeyi çıkarıp ve prensesin boynuna takmış. Ama prensesin üzerindeki büyü o kadar güçlüymüş ki tılsım bir anda kırılmış. Herkes sırayla aklına gelen bütün çözümleri denemiş. Çeşit çeşit sihirli bitkilerden yapılmış iksirler, çeşitli büyüler ve daha fazla ama hiçbiri işe yaramaz. Anne ile babası uzun yıllar boyunca uyuyan güzeli uyandırmak için elinden gelen her şeyi yapmışlar. Bir gün uzak diyarlardan bir şifacı kadın gelmiş. Şifacı, kral ve kraliçeye bu durumun bu tür batıl inançlarla ya da kulaktan dolma bilgilerle çözülmeyeceğini söylemiş. Şifacı, benim ülkemde bilime çok önem verilir ve bilim çözülemeyecek, bilimle çözülemeyecek bir durum yoktur demiş. Kral ve kraliçe bu duruma çok sevinmişler. Şifacı uyuyan güzeli iyice gözlemlemiş. Kanını alıp analizler yapmış. İlk başlarda başarısız olmuş ve nedenini bulamamış. Ama bilimde hata yapmadan asla çözüme ulaşılmayacağını bildiği için asla pes etmemiş. Tekrar denemiş, yine bulamamış. Ardından tekrar denemiş. Tekrar ve tekrar denemiş. Bir haftanın sonunda prensesin yıllar boyu süren uykusunun nedenini bulmuş. Hemen bir ilaç hazırlamaya başlamış. Kral ve kraliçe şifacıya bunun karşılığında ne istediğini sormuşlar. Şifacı ise bu iyiliği karşılıksız yaptığını belirtmiş. Ardından saraydan ayrılmış. İlacı prensese içirmişler. Uyuyan güzel yıllar boyu süren uykudan uyanmış. Ardından mutlu bir şekilde hayatlarına devam etmiş.